Dostlarım bugün hype günümüz. Biliyorsunuz ki arena gittiğinden beri hype'lara girememeye başladık listeye. Bugün sizlerden güzel like ve hype bekliyorum. Sizlerin sayesinde bu hafta hype listesine gireceğimize inanıyorum.
Destekleyin beni.
İyi seyirler. Hepinize selamlar arkadaşlar.
Olmadı ya.
Videoma hoş geldiniz. Bugün LoL Arena modunda Mundo oynuyoruz. İlk eklenti lokomotif çıktı. Gördüğünüz gibi çuf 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 diyerekten başladık oyuna. Saldırı gücü ve kudretle başladım. 135 AD'm var şu an. Şaka yapıyorum. 141 oldu. Ahmet var yanımda da arkadaşlar. Muzo'yu yad etmek için bir <laughs> amu aldı.
Bunu iade etmek için avımı aldım onun yerine.
<laughs> Emo mu? Kanka şunun bombası var, dikkat edelim, patlatacak o bizi. Dayana kardeş. Bomba geldi. Allah, patladı bomba. Bir can alayım şuradan. Kanka üst cana da gideceğim bir. Dikkat et. Dikkat et. Benim canım bayağı azaldı çünkü. Dayana buraya hoplayacak mı? Ne haber lan Dayana? Tam şako geldi. Şuraya kutu koydu Ahmet, dikkat et. Evet.
Biraz saplanacağız gibi mi geldi de.
Biraz öyle oldu. Aha. Dur dur dur. Kaçmazsa ben bunu keserim. Dikkat et. Tamam, onu aldık. Dikkat et kanka, sen git.
Can gelsin lan, can gelsin lan.
Burayı ben dövüyorum bunu. Ahmet hiç hiç yaklaşma, dikkat et. Kaldırmaya çalışacak bu. Nice o. Güzelsin hocam. Sniper mısın be?
Kafa, kafa attım.
<laughs> Tamam güzel. İki şeyle başladık yükle. Kanka oyun sonu bir 20 yük falan olsam.
İyi güzel güzel.
Oğlum bir de Alistar çıksın lütfen ya. Elenmesinler en azından. Dövüşelim. Ya Kasimi Swain, onu düşünüyorum şu an.
Ne alacak? Bak gel buna gider. Kediye gider.
Ha yok, gitmedi gitmedi. O kadar da değil dedi Riot.
Bak gitmedi lan.
Şaşırttı bizi. İyi, çeliği aldım direkt. Güzel oldu. Çeliğimi istiyorum. Şimdi şu 20 yük olsa %100 ilave can veriyor, tamam mı? Canımı %100 arttırıyor. 20K'da orijinal canım olsa 40K canım mı olur benim? Bir de ulti bassam.
Ebelik.
Deneyelim kaç olacak.
Kanka şunda cellat varmış.
Kimde la?
Şunda kana kana varmış.
He, okey. Çelik yürek. Ne yaptı la bu? Ne çok vurdu.
Gel.
Bunlar ne vuruyor oğlum böyle? Ahmet bu beni kesiyor la. Ben bir şöyle bir kaçışlardayım, kaçabilirsem.
Lan şunu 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 şunu.
TP'ye girdim. Aksanı bir kessen güzel olacak da bana asist mi gelmeyecek ondan, dur bakayım bir. Allah kahretmesin. Şu atmaya giderken Udyr'a kafa attım, o kötü oldu ya. Yük alamadım.
Enti ya. Enti enti enti.
Şaka mıdır? Cana bak.
Biraz kötü. Ayakkabısızlık bir tık kötü oldu burada. Yetişemedim hiç.
Kanka ben iyi yakıyorum ama ha.
Sen güzel vuruyorsun. Ananı satayım. Ben bunu direkt alıyorum kanka. Canımı yüzdelik olarak dehşetül vahşet arttıracak.
Ha,
Bu saatten sonra kaybetme lüksümüz yok kanka. Pompalıyoruz. Bu Kong Nati bunlar ölmemiş hiç. Hadi bakalım. Siftah bizden olsun.
ben başlıyorum.
Arkandayım hocam. Koydum. Kara deliği de koy kanka. Yapıştır. Çok iyi. Maymun sakin ol lan. Kanka maymundan şöyle bir kaçtım, cana gidiyorum. Sana geleceğim hemen. Geliyorum. Aha. Bu önüme geldi benim. Ben Nati'yi kestim.
Aa, kesemedim.
Tamam. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Şuradayım ben de.
Lan maymun. Orijinal miymiş la bu? Ya oğlum ne yapıyorsun maymun ya?
Yok değilmiş.
Seni kaldırayım hemen kanka. Kalk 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 kalk.
Can da var lan.
Gel hemen gel. Canı al. Al sen canı, benim ultim var. Aldın geldin yanıma. Gel buradan zıplayacağız gel. Orada kalmayalım. Hop çok iyi lan. Senin kara delik var ya, müthiş bir şey ya. Bana da lazım o.
Baksana kocaman oldu.
<laughs> Bana da lazım. 4 yük oldu lokomotif, güzel. Ben bir hemen gün ateşi alayım. Hasar vursun çar. Ondan sonrasında da işte prizmatik deneriz.
Aynen.
Yumi Velvet. Hadi bakalım. Kanka koy kafasına. Kara delik çok iyi ya. Şuna bir bakar mısın abi?
Gel buraya gel. Nereye gide?
Çelik yüreğimi alayım. Gel la buraya kedi. Kanka vur direkt, kes gitsin. Aldım alacağımı.
Aa,
Tamam. Ne yapıyor? Ben kedinin önünü kapattım.
bence biraz daha kaldırsın onu. Bir daha vur.
Velvet ama şey yapar mı? Yükümü alıyorum zaten ya.
Yok yapamaz yes.
Kara deliğin doldu mu?
Dolmadı da dolacak.
Hadi bakayım. Aa, çelik yürek doluyor. <laughs> Bayıldı. <laughs> Lan. La kedi kaçıp durma artık. Kanka ben vurayım da ona, aman asist vermez falan. Sıkıntı olur. Ha, çelik yürek geliyor. Tamam, aldım bir tane daha. Peki kedi Allah seni kahredecek ya. Tamam hadi git öl ya.
<chuckles>
<laughs> Lokomotif kaç oldu? 6, güzel.
Senin kara delik olmasa biz bunları öldüremezdik biliyor musun?
Yeter. Vallahi.
<laughs>
Kanka metanet var. Dönerse senin ruh sömür. Metanet alıyorum.
Olur. Metanet bende de var. Ben metanet istemiyorum. Olağan dışı silah çıktı. Ben bunun aslında arkadaşlar Q attığım zaman çelik yürek yükü alabiliyorum. O yüzden bunu alabilirim. Ama bir paslanmaz yürek çıkar mı diye bir denedim. Çıkmadı. Olağan dışı silah aldım. Bak şimdi mesela kanka kuklaya bak. Çelik yürek çıkıyor ya. Tüh yapamadım. Q attığım zaman mesela çelik yürek yükünü alabiliyorum direkt.
Yapamadık diyeceğim. Bu arada şey diyeceğim.
Hı.
Adamlar ayrık oynasa bile birine fokuslandığımızda direkt onu bitirelim.
Tamam bence Vayne'i keselim ama. Öncelik.
Bak şimdi.
Kanka çok iyi. Kara delik. Ah be onu unuttun gibi.
Tuttum bunu tuttum.
Çok iyi geldim. Benim hala ultim var. Sen dikkat et. Ben bunu kestim.
Aa şu ölmedi lan.
Kayn gel la buraya. Kayn.
<laughs>
Nereye gidiyorsun oğlum ya? Kafaya vurdum da yemedi lan. Ahmet çök direkt. Kanka Vayne bana biraz vuruyor. Tamam ben de şimdi ona vurmaya başladım. <laughs> Vayne. <laughs> Oğlum adam 2 saattir kayıt atıp duruyor. <laughs> Bir tane indirdim kafaya bayıldı.
Oğlum az önce
Ben alacağım bütün core itemleri aldım kanka. Ana itemlerimi aldım tamam mı? Şu an bana kara delik lazım. Şimdi bu saatten sonra full prizmatik alacağım. Başka item almayacağım. It's the under train. Lokomotif.
yaptım
Gel bakalım Skarner kardeş. Kanka Sylas'a bir vurdun. Aynı. Kara delik çok iyi. Devam. Sylas gel la buraya.
bak.
Sylas bir şeyler yapıyor ama.
Ayıp.
Sylas'ı yatırdım kanka. Diğeri nerede? Ne yapıyorsun lan Skarner? Ne yapıyorsun lan?
Ayıp değil mi?
Ayıp değil mi lan kardeş? Hadi görüşürüz. Şimdi lokomotif <laughs> 10 yük oldu.
Beni dövmeye çalışıyor bak canım az çoğalıyor.
Aha can boyut geldi. Çok güzel abi. 738 AD'yim lan. 9K can. Daha izbanlık falan yok. Paslanmaz yürek yok. Daha mucit yok. Arkadaşlar yani altını çiziyorum bunları. Kanka şimdi şu Zed'i bir tokatlayalım ya. Zed'in çünkü cana göre vuran itemi var.
O bence ulti atsın birimize. <laughs> Gelsin ulti atsın birimize.
Olur. Bana atar büyük ihtimal. Sen kara delik ve şeyi Zed'e sakla.
Bak şimdi. Ne saklıyorum onu saklıyorum.
Köpecik diyor benim Mundo kafayı yedi.
Bak şimdi.
Koydun. Çok iyi kara delik.
Bak.
Zed kardeş <laughs> kendine iyi bak be. Aha Nasus kara delikteyken ben bunu döverim. Sen dikkat et ölmemeye çalış. Lan oğlum oraya koşacak sandım.
Ben öner miyim?
TP'ye girecek bu. Aha kafasına indirdim Q'yu yedi. Zınk sesi geldi vallahi.
<laughs> Oğlum çok iyiyiz lan. Lokomotif 12 oldu.
On numara. Oğlum hayvan gibi oldun lan.
Kanka. <laughs> Büyüyor çar. Bana şundan olsa bir tane var, ekrana sığmam. O ve Ace Bandit lazım bana, ikisinden biri.
Aynen. Ödünç veremiyor bize.
Keşke olsa biliyor musun? <laughs> İtemlerimi verirdim sana kardeşim. Bak bak bana bak. Şey kadarım.
Şuna bak.
<laughs> Nedir ki, Sion mudur ya bize?
Konuk kadarsın lan.
Harbi vallahi konuk kadarım. Şuna bak. Sion olur. Hepsi olur bize ya. Gel biz ortada duralım. Hiç fark etmez.
Gel biz, he.
Hiç fark etmez. İşte gel Riven'a gidelim hadi. Girdim, ayağımı soktum.
Bastın mı ayağına?
Ayağımı soktum. <laughs> Sion okey.
Olur olur, bu da olur. Fark etmez.
Aynen öyle, bizim için okey abi. Saldırı gücüne güç kat, düşmüş kalkan, nektar sıkıcı. Nektar sıkıcı da olabilir aslında da. Buradan bize iyi gelebilecek bir şey var mı? Bir eklenti diye düşünüyorum. Yok. Saldırı gücüne güç katı alacağım ya. Yüzdelik olarak arttırırsa hoş olur. 900 daha deyim Ahmet. Bu ne la?
Lux'ın W'su geldi bana.
Çok iyi. Ya lokomotifi verdiği zaman niye hiç böyle bir izbanduttur şey vermiyor yanına?
Zaten
Aslanmazdır falan. Vermiyor gerçekten.
değil mi? Oğlum benim Lux'ın W'su sana gidip gelince hiçbir şey fark etmiyor gibi.
<laughs> Kanka 10k canım var. Senin Lux'ın W 200-300 kalkan veriyor. Fark gözük göze gelmiyor. Veriyordur illaki de.
Ne o?
Şako'da bomba var. Bu bana çok vurur lan. Ha senin arkanda patlayacak. Ha patladı mı lan o? Oğlum Diana öldü. Şako sen de öleceksin lan kardeş.
Ben öleceğim şimdi.
Sana mı geliyor? Dur bakayım. Aha burada. Tamam Şako kardeş.
At.
<laughs> Düz vurursa kestim oğlum. 1K canım var. Şey aman Adem var, can diyorum.
Maşallah.
Maşallah. Şimdi bana bir kara delik Riot.
Daha ne olsun oğlum. Bir cana bak bir de AD'ye bak.
Kara delik. Yok mu? Paratoner, arş hükümdarı, infilak. King Ko ciddesi. Ahmet bu tek atıyor biliyor musun? One shot atar mıyım?
Biliyorum onu. Denemiştik. Hatırlıyor musun?
Yapayım mı?
Allah Allah'ı
Bak iyi aldım aldım. Bunu da tek atacağım.
Allah'ı sıkmıştık onunla.
Kanka. Kurşun atıyor ya bu.
<chuckles>
Şimdi one shot atacağız. Haydi. Mundo istediği yere gider. Gel bakayım Udyr kardeş.
Bak bak.
Dur lan.
Hele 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 hele.
Çar yürüyemiyor benim. Çelik yüreğimi bak uzaktan alabiliyorum misler misi. Bayıldı. Gel buraya Aksan. Çelik yüreğimi ver bakayım kardeş. Aksan ne yapıyorsun lan kardeş? Bak Ahmet bak. Aa soluna geçsem vuracaktım da. Bayıldı lan. <laughs> Bu ne oğlum? 1413 AD.
Bu harbiden eforsuzdu bu.
Heh.
<laughs> Adamlar kaçıyor.
Harbi. Gerçekten eforsuz oluyor. Senin şu kara delik de hayat öldürüyor, bitiriyor adamı ya.
Millet ondan korkuyor biliyor musun? Benim ulti karelik direkt.
İşte kombon çok güzel. Sana onun çıkması çok iyi oldu. 14K canım olmuş. Aha şans kristali geldi.
Oo.
Alıyorum abi. Para istiyorum.
Can ve boyut geldi.
Ha, para paradır ya.
Yani para.
Para paradır.
O kenara dursun değerli.
Örs alırız. Aynen öyle. Koy kenara dursun. Kanka çelik yürek artı şu King Kong'un olduğu taraftan bir koyarsam.
Ne oğlum nasıl yok ya?
Şimdi olağan dışı silahım da var aslında. Uzaktan Q'yla da vurabiliyorum oradan. Dur bakalım. Kardeşler Kundura ne yapar? Ne yapıyorsunuz lan? Şu kopyasından bir çelik alayım. Oha Mundo öldü. Wukong öldü. Bak bak. Şuna vuruyorum şuradan. <laughs> Bu ne oğlum? Allah Allah. Bunları da döveriz çok rahat hocam. At 70 AP.
Sana bir şey göstereyim mi? Oyun sonunda çıktı ama göstereyim mi?
Göster. Göster. Ne o?
Gösterdim.
Şapka mı ne lan? Lokomotif şimdi mi çıktı? Ah lan.
<chuckles>
Kanka o pek bir işine yaramaz şu anda. Olsun.
Yaramaz biliyor musun da olsun. Alayım.
Al hocam olsun. Bu tur bunları bir dövek. Bunlara el falan veririz biraz zaten duruma göre. Şöyle bir şey yapalım şimdi. Bir dövüşelim bakalım nasılmış bunları bir tartalım biçelim.
Dövüşmeden de zaten sanırım.
Ne yapıyor la bu? Skarner ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun lan? <laughs> O video çok komik ya.
<chuckles>
Hadi arkadaşlar vurun bana vur. Vur. Ama seni...
Oha oğlum tek yedi lan.
Kanka diyorum ya. Bozuk bozuk. Bak ultiyi açtım. Bak şimdi Sylas'a bak. Bak. Şuradan bir tane koyayım. Oğlum 1K vuruyor lan. Benim bu arada 1800 AD olmuşum.
Sen dövüş.
Ben dövüşüyorum hocam. Sıkıntı yok. <laughs> Sen elleme 2v1.
Sen dövüş.
Oh!
Kayıyor. Arena kayıyor.
Sylas'a vurduğuma bak. Arena dengeli ya arkadaşlar görüyorsunuz. Arena kapandı oğlum. Ben Sion yüzünden dışarıda kaldım. Bak Ahmet bak. Bayıldı. Aa ben de öldüm lan. <laughs> 20 yük ya. Kafayı yiyeceğim. Bana para lazım şimdi.
Adamlar FF.
İnşallah FF'lemezler ya. Hocam aldım. Aa, Ahmet ikiz maskesi çıktı. Canın kaç senin?
Benim mi?
7K. Neyse iş yoktan bir şeyler verir ya.
7K.
Oha 1700 AD oldum Ahmet şey hali. Ultisiz.
Oha. Oha.
Ben bir örs alayım biraz. 13 AD. AD'yi kökleyeceğim direkt. Aha kudret. Ahmet 1700 normal AD. Canım yarıya falan insin. Ben bunlara tek dövüşeyim kanka. Sen gelme tamam. Zaten el vereceğiz bu el.
Tamam.
Birini keseceğim sonra alan dışına çıkacağım. Arttırabildiğimiz kadar arttıralım bakalım. Dur bakayım.
Şuna bak demir solari bile var bende.
Bu neymiş ya abi?
Sen gelme. Sen takıl. Sen keyfine gezin kanka ortada. Sana mı gelecek bunlar? Yok.
Ben de ulti aldım.
Tamam sen hiç elleme boş ver. Öyle atla, bir şey olmaz yani. Hadi Skarner vur. Hadi Skarner. Hadi Akrep. Sylas ne yapıyorsun lan? Dışarı gitti enayi. Benim ultiyi almış. Bak hele tipe. <laughs> Oğlum. Abi sen öl kanka, sen öl. Git dışarı git. Bu manyak dışarı gitti ya.
Gidiyorum ben.
Gel lan içeri gel. Skarner öleceksin lan. Oğlum ben bir ulti bastım şöyle canda. Sylas'ı tekleyeyim mi bir de? Yok, Skarner'ı keseyim, Sylas dursun.
<laughs>
Baksana kanka ölmüyorum, alan dışına gittim.
Aa sen kazandın muhtemelen.
Yo yo kaybettik.
Aa kazanmadın.
Alan dışına çıktım ya.
Tamam.
O alan kapanmıyor. Ezdi adam. <laughs> Adamsın lan. <laughs> Kafayı yedim ya. Çok iyiydi hocam. Biraz daha örs alıyorum. İksir falan almadım. Bu turu kaybedince 35. Bir el daha salsana diyor. Salarız kardeş, sıkıntı yok. Bir kez daha ez yazayım diyor.
Beyza salınca kaybetmiyor değil mi?
Yaz kardeşim. Abi sen takıl kanka yine. <laughs> 2v1 hadi. Vurun lan. Vur. Vur. Sylas tek yedi.
Danaya vuruyorlar.
Ölüyordu lan. 2000, 2700 AD. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmet sen de çık kanka. <laughs> 2700. Kafayı yersin. Ana bile ölmüyor. <laughs> Can iksirini de aldım abi.
Neyse.
AD iksirini de aldım. Örs alıyorum biraz daha. Bir örs daha koydum. Zırh büyü direnci, zırh deşme. Deşmeyi alalım. Kanka şu an 2200 normal hali. Şey açtığım zaman ultiyi büyük ihtimalle bir 3000 AD olacağım.
Allah.
Hadi bismillah.
Bak.
23K'da canım var. Sen yine takıl kanka, ben gerektiğinde sen... <laughs> Gerekmez büyük ihtimalle de. Gerekirse seni çağırırım. Sen takıl kanka. Ben şunları bu sefer direkt dövüyorum hocam. O be, helal lan size kardeşler kundura. Bu bayıldı kanka. Bu biraz vursun bana da. Vur Skarner vur. Vur kardeş vur. Gelme gelme kanka, dur dur. Korkup kaç. Ürkütme Ceylan'ı. Alan dışına çıkıp biraz geleyim mi? Dur bakayım az bir şey gideyim geleyim. Aa lan. Dur dur dışarı dışarı götürüyor. Oh! Skarner'a tek atıyor. 3000 AD'yim kanka. 3000 AD.
Oh.
Oğlum boyum gözükmüyor. <laughs> Ekrana sığmıyor. <laughs> Bu ne lan?
Tipe bak lan.
Kafayı yiyeceğim. Oyun bir de çok uzun sürmedi yani. Düşünün arkadaşlar. Alistar falan olmuş olsa 3000 AD 5000'e çıkardı. Canımız da 40K'yı çok rahat geçerdi. Kafayı yiyeceğim.
Ben bir şey yapmadım ki eforsuz.
Gerçekten eforsuz bir maç oldu yani. Hiç sıfır efor.
Oha oğlum 145K hasar ne?
<laughs> 145 ne lan? <laughs> Oha tanklanana bak Ahmet. 186K diyor.
Anasını.
Harbi böyle bir şey yok.
<laughs>
Bu arada el saldık ya mesela. İki kere el saldık.
Hı hı.
İblisin yükleri de gitti. Mesela iblisin yükü gitmesi belki daha şey olabilirdi ama gitsin kardeşim, <laughs> önemli değil ya. Eli uzattık misler misi.
Ama.
Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu gibi daha fazla video için kanala abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.